Günaydın arkadaşlar. İlk kez bu kadar geç gidiyorum. Hava çoktan aydınlandı. Erkenden gidiyorum gidiyorum bu saatlerde bir şey çıkmıyor. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlaması olunca biraz da geç yatınca dedim ki bir saat fazla uyuyup gidelim. Bakalım. Arabayı hangi tarafa koyduydum ben, bu tarafa. İnşallah bir şey unutmamışızdır. Kano şişerken ilk kez güneş doğarken neredeyse hani nadirdir, yoktur bile belki. Kıyıdan bile balığa geldim. Bakalım, rüzgardan emin olamadım. Çok şiddetli gösteriyor. Şiddetliydi de bizim evin orada. Poyraz olduğu için çok sıkıntı yok. Sakinledi de ama yukarısıyla aşağısı deniz bir değil. Dalga da yok. 2 gündür ölü dalgada çıktık. Yine rüzgar var şu anda ama günaydın tekrardan. Yavaştan kanoyu aşağı indirip çıkacağız bakalım. İnşallah rast gelir. Saat 6'ya geçti, zor çıktık vallahi. 5 çeyrekte falan suda oluyordum. <coughs> Ama sıkıntı değil. Çok da erken bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim. Hareket güneş doğduktan sonra başlıyor. Birazcık geç kalmış olduk. Dediğim gibi şampiyonluk kutlamaları olunca onu izledim, geç yattım. Ondan dolayı şimdi biraz açılalım. Rüzgar çok sert gösteriyor. Ya 2 gündür az gösteriyor, daha fazlaydı. Şimdi sert gösteriyor, daha az. Tutmadı hava. Bazen tutmuyor. 4.30'da yine de uyandım, baktım ciddi esiyordu balkon. Ama işte güneşin doğmasıyla beraber yavaş yavaş, hiç yok değil ama hızını azaltıyor tabi. Biz biraz açılalım. Bakalım. Yine jig avına geldik. Daha jigi falan takamadım. Kürek çekiyorum. Daha kıyıdayız. Birazcık derinlere açılalım. Bu grida değil gibi.
Değil mi?
Bilmiyorum ama
Ağırım bayağı.
grida de olabilir. Tabanda aldı, bakacağız.
Balığı çıkmasın.
Tam yerinde aldım.
Yeni takımla. Ah! Grida.
Girdim. Silikon da mı aldın?
Pembe.
Tam dipte mi aldın?
Pro Jig.
Tam dipte mi aldın?
Yine 3-4 kiloluklardan. Geldi. Balon balon olmasın da.
Girdi. Helal.
İşte bu. <laughs> Tek kanoya çok yaklaştırma. Bakalım bu kuzu mu gider ayak. Kafa da basıyor ama tabandan çok kalktıktan sonra aldım. Geri de olmayabilir, çok kafa atıyor. Ya sinarit ya kuzu gibi. Yeni takımla. <laughs> Allah kuzu alamıyorum diye şikayet ediyordum. Geri de değil bence. Kuzumu da aldım, kuzumu da. Attı ağzından jig. Sakin şampiyon, sakin. Şöyle kuzumuzu da aldık.
Şike ağzından attı ya. Enteresan şekilde.